Prime dönemini otuz dört yaşında yakalayan bir istikrar abidesi. Zeki Yavru. bin dokuz yüz doksan bir yılında Trabzon'da doğan Zeki Yavru, futbola Trabzon Telekomspor'da başladı. Daha sonra iki bin yedi yılında Trabzonspor tarafından keşfedilerek altyapıya kazandırıldı. A takımda oynayabilmek üzere tecrübe kazanmasını sağlayabilmek için farklı takımlara kiralık olarak gönderilen Zeki Yavru, Bordo Mavili takım formasıyla ilk maçına iki bin on iki iki bin on üç sezonunda çıktı. Burada geçirdiği üç sezon boyunca düzenli olarak forma şansı bulmakta zorlanan oyuncu Kayserispor, Gençler Birliği, Akhisarspor, Denizlispor, Ankaragücü ve Giresunspor gibi takımlarla Anadolu turnesine başladı. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunda birinci Lig'de yer alan Samsunspor'a transfer olan Zeki Yavru, kırmızı beyazlı ekibe gelmeden önce geçirdiği yedi sezonun yedisinde de farklı bir takımda forma giymişti. Savunmadaki güven veren oyunu ve azminin yanında duran toplardaki skor katkısıyla da takıma büyük fayda sağlayan Zeki Yavru, o sezon on bir yıl aradan sonra Süper Lig'e geri dönen Samsunspor'un önemli parçalarından biri oldu. Yıllardır aradığı istikrarı Samsunspor'da bulan Zeki Yavru iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonunda takım kaptanlığını da üstlendi ve aynı sezon otuz beş maçta yaptığı iki gol sekiz asistlik katkıyla yirmi yedi yıl aranın ardından Avrupa Kupalarına dönen takımda başarının önemli faktörlerinden biri oldu. Şu anda otuz dört yaşında olan tecrübeli sağ bek, Konferans Ligi ve Süper Lig'de yoluna başarıyla devam eden Samsunspor'a liderlik etmeyi sürdürüyor.
Eğer videomuzu beğendiyseniz bizi takip etmeyi unutmayın.